İyi akşamlar sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Evet, bugün biliyorsunuz LGS kazanım ve konuları net bir şekilde yayınlandı Talim Terbiye Kurumu sitesinde. Bu kazanımları beraber değerlendirelim istedim. Şimdi ben ekranın bir köşesinde görünmeye devam edeceğim. Aynı zamanda da sizinle kazanımlarımızı paylaşacağım. Evet. Tüm dersler için indirdim bunu. Sizinle de WhatsApp grubumuzda paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi kazanımlarımız sadece 2 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle indireyim. Yani işimiz son derece kolay, iyi çalışırsak, planlı, sistemli bir şekilde çalışırsak. Evet, söz varlığı dediğimiz, yani okuduğunu anlamaya dayalı konular. İlk kazanımımıza bakalım. Bağlamdan yararlanarak bilmediği kelime ve kelime gruplarının anlamını tahmin eder. Bu bizim bütün seviyelerde en kullandığımız, en ihtiyaç duyduğumuz kazanımlardan bir tanesi. Burada iki ayrı başlık vermiş bize. Kelime ve kelime gruplarından sözlük oluşturması, tahmin ettikleri kelime ve kelime gruplarını öğrenmek için sözlük, atasözü, deyimler. Demek ki ne çıkarıyorum ben buradan arkadaşlar? Bağlamdan yararlanarak benden atasözü ve deyimlerin de anlamını isteyebileceği anlamını çıkarmam gerekiyor. Bu nedenle de her gün düzenli aralıklarla deyim atasözü sözlüğü kurcalamanız lazım. Evet, zaten bakın bir diğer kazanımda yine deyim, atasözü ve özdeyişlerin metne katkısını belirler. Bu tarz sorular sizinle defalarca çözdük. Deyim, atasözü ve özdeyişler çok önemli ve bir hayli zorlanılan sorular olabiliyor eğer daha önce hiç duymadıysak. Daha sonra söz sanatları kazanımımız var. Bu söz sanatlarından sadece birkaçı 8. sınıf müfredatında yer alıyor. Benzetme, kişileştirme, konuşturma, karşıtlık ve abartma. Yani 5 tane söz sanatını bilmemiz yeterli. Hepsini zaten derslerimizde işlemiştik ve 8. sınıfın ilk C bilgisi konusu olan fiilimsilerin cümledeki işlevleri kazanımımız. Fiilimsilerin de zaten birçok özelliğini hep beraber öğrenmiştik.
Geçiş ve bağlantı ifadelerinin metnin anlamına olan katkısı. İşte ama, fakat, ancak, oysa ki, başka bir deyişle gibi ifadeler. Bu tarz ifadeler çoğunlukla biliyorsunuz metin anlamını farklı bir düşünceye yönlendiriyordu. Yani bir taraf olumluysa bu bağlantı ifadelerinden sonra gelen kısım genellikle olumsuz devam ediyordu. Soru bizden bunu fark etmemizi isteyebilir. Anlatım biçimleri dediği, bu da yine detaylı bir şekilde birinci dönem işlediğim konulardan bir tanesi. Unutmayın, paragrafta anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları birbirine karıştırılmaması gereken iki konu. Anlatım biçimleri dediğimiz zaman öyküleme, betimleme, değil mi? İsterseniz bunları şuraya yazabilirim. Bunda bayağı kendimi geliştirdim. Şaşıracaksınız ama öyküleme, betimleme, tartışma, karşılaştırma gibi. Ama düşünceyi geliştirme yolları diyorsa eğer, o zaman da işte ne bileyim, bunları da küçük yazayım. Örnekleme, sayısal verilerden yararlanma falan filan diye gitmeli. Burayı siliyorum. Devam edelim. Anlama bölümünde hangi kazanımlarımız var? Görsel ve başlıktan hareketle okuyacağı metin konusunu tahmin eder. Burada ben bu kazanımdan bir soru bekliyorum ve bu kazanımdan gelecek olan soru nasıl bir soru olacaktır? Hatırlarsanız birçok görsel çözdük sizinle. Bir görsele ve bir belki başlığa dayanarak sizden ne hakkında olduğu istenebilir ya da görseli verip başlığını size doldurmak isteyebilir ama bu görseller böyle basit görseller olmayacaktır. Sizi düşündürmeye yönelik görseller olacaktır. Okuduklarını özetler kazanımı bir soruyla ölçülmesi çok zor bir kazanım. Biliyorsunuz soru yazma komisyonundaydım ben son 2 senedir ve bu kazanımla alakalı soru yazmakta çok zorlandık. Çünkü Sizden fiili olarak okuduğunuz bir metni, uzun bir metni özetlemeniz istenmeli. Bunu da bir çoktan seçmeli soruyla ölçmek çok mümkün değil. Bununla ilgili soru çok fazla beklemiyorum, biliyorsunuz. Benim tahminlerim tutar. Metinle ilgili soruları cevaplar. Bu çok önemli bir kazanım ve bundan birkaç soru, birden fazla soru gelmesini bekliyorum. 20 soru içerisinde buradan 3-4 tane muhtemelen soru gelecektir. En az metin içi ve metin dışı anlam. Yani iki metni karşılaştırmanızı isteyebilir. Çok uzun okuma yüküyle dolu, görsellerle, metinlerle dolu bir pasajdan yola çıkarak bir çıkarım yapmanızı isteyebilir. Bunun gibi çok örnek çözdük sizlerle. Hiç korkulacak bir kazanım değil. Metinle ilgili sorular sorar demiş. Metnin konusunu belirler demiş. Ana fikrini ve ana duygusunu belirler. Yardımcı fikirleri belirler. Metnin içeriğine uygun başlık başlıklar belirler ve hikaye unsurlarını belirler. Buradaki kazanımlar, yani T8 15'ten 20'ye kadar gelen kazanımlar muhtemelen yeni nesil paragraf sorularına benzeyen sorularla bizim karşımıza çıkacak. Bu sorular ölçecek bu kazanımları. Son kazanımımıza bakalım, 20 numaralı. Olay örgüsü, mekan, zaman, şahıs ve varlık kadrosu anlatıcı üzerinde durulur diyor. Bu kazanımı ölçen de birçok soru çözdük sizinle. Bir metin karşımıza geliyordu. Bazen bu metinlerin her biri seçeneklere bölünmüş olarak geliyordu ve bizden hangi unsurun, hangi hikaye unsurunun bulunmadığını isteyebiliyordu soru ya da anlatıcılarının hangisinde farklı olduğu üzerinden sorular karşımıza çıkıyordu. Birinci kişili mi, üçüncü kişili mi şeklinde. Ve metnin içeriğini yorumlar. Evet, bu gerçekten en sizi zorlayacak kazanım diye düşünüyorum. Çünkü yorum dediğimiz biraz kişisel görüş içeriyor. Dolayısıyla da yazarın bize aktardığı metni ne amaçla yazdığı, bakın olaylara bakış açısı, ne amaçla yazdığı, metinde öznel ifadelerine mi daha çok yer verilmiş yoksa genel geçer, herkes için geçerli kanıtlanabilir yaklaşımlar mı var? Sizlerden soru bunları tespit etmenizi bekliyor. Metindeki örnek ve ayrıntılara atıf yapılması, bunu da belki sizde seçeneklerde isteyebilir. İkinci sayfama ve son sayfama gelelim. Metinde ele alınan sorunlara farklı çözümler üretir. Örnek sorularda bu kazanımı ölçen çok sayıda soru gördük. Bir tanesini size hatırlatayım. Mesela işte bir tüketici değerlendirme formu gibi bir şey karşımıza çıkmıştı soru kökünde ve işte bir alışveriş yapan kişinin neye dayanarak cep telefonuydu yanılmıyorsam, işte bu cep telefonunu tekrar iade edip edemeyeceğiyle alakalı Yönergeler bulunuyordu. Hangi kişi doğru şekilde kullanmış diye şıklardan bulmamızı istiyordu. Burada yani hem ele alınan sorun çok uzun bir parça olabilir, hem seçeneklerde kahramanlarımızın başından geçenler uzun uzun okuma yükü dolu sorular olabilir. Metinler arasında karşılaştırmalar yapar. Bunu yukarıda da bahsettim bundan. İki metin verilerek ya da bir metin bir görsel, bir grafik, bir metin şeklinde kıyaslamamızı isteyebilir. Okudukları ile ilgili çıkarımlarda bulunur. Yine çok tanıdık bir kazanım bizim için. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul, karşılaştırma, benzetme, örneklendirme, abartma, nesnel, öznel duygu belirten ifadeler. Bakın buradaki her bir madde, yani bu belgeyi kullanarak sizinle bir ders yapmamın sebebi buradaki her bir maddenin son derece önemli olması. Yani bizim karşımıza çıkan sorular işte bu maddelerden çıkacaktır. Bambaşka bir yerden, uzaydan gelmeyecek. Dolayısıyla bunların her birini tek tek analiz etmenizi istiyorum. Hangi konuda eksiğim var? Amaç sonuç cümlelerini acaba çözemiyor muyum? Ya da benzetmeyi, abartmayı bulamıyor muyum? Nesnelle özneli birbirine mi karıştırıyorum diye düşünerek bana dönüş yapmanızı istiyorum ki size bunlarla ilgili çalışmalar gönderebileyim. Ve metin türleri kazanımımıza geldik. Buradaki birçok türü bir önceki sene 7. sınıfta, bazılarını 6. sınıfta öğrendik. Bakalım şimdi fıkra, yani köşe yazısı, makale, deneme, roman ve destan türlerinden sorumluymuş. Yani toplamda sadece 5 türe hazırlanmanız gerekiyor. Her zaman ÖSYM'nin sormayı sevdiği denemedir. Ama tabii ki illa bunu soracak diye bir şey yok. Ayrıntılı bilgi bilmenize gerek yok. Bunların belirleyici özelliklerini bilmeniz yeterli. Görsellerle ilgili sorular, karikatür, çizgi roman, zaman zaman grafiti gibi görseller karşımıza çıkıyor ve bu görsellerin çoğunlukla bize verdiği mesajlar üzerinden soru sürüyor. Dolayısıyla da buna dikkat etmeniz lazım. Bunun için kendinizi geliştirecek bir takım kaynaklar önereceğim size. Yani illa soru çözerek bu yönünüzü geliştirmek zorunda değilsiniz. Birçok görseli inceleyebilirsiniz. Haberi, bilgiyi görsel yorumcuların nasıl ilettikleri. Bakın bu da çok önemli. Buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Bunu sormayı çok seviyorlar. Ne bileyim, televizyonda izlediğiniz bir kamu spotundan yola çıkın. Bize nasıl iletiyorlar mesela bir bilgiyi ya da bir mesajı? Ya da yine bir karikatürden yola çıkın. Bize nasıl bir mesaj veriyorlar? İşte bununla ilgili sizden cevap bekleyebilir soru. Önemli noktaların vurgulanmış biçimi, çok fazla ihtimal vermiyorum ama gelecekse de zaten Çözmesi kolay bir soru olacak. Mesela bir bölümü neden koyu yazmış? Burada mesela gördüğümüz metinde kazanım numaraları ve kazanımların kendileri koyu yazılmışken alt kısımlar, açıklamalar italik yazılmış hem de koyu yazılmamış. Bunun nedenini zaten herhalde tahmin ediyorsunuzdur. Medya metinlerini analiz eder. Burada da neye dikkat edeceğiz? Medya metninin içine birçok şey girer. Biliyorsunuz artık yeni nesil sorularda WhatsApp konuşmaları bile soru olarak karşımıza geldi. Dolayısıyla burada hayatımızın içinden şeyler aramalıyız. Bu bir navigasyon görüntüsü olabilir. Bu bir WhatsApp görüşmesinin görüntüsü olabilir. Bunları analiz etmemiz istenecek. Mesela işte bu karikatür örneğin ya da televizyondaki bu reklam filmi ne amaçla yayınlanıyor? Kültür aktarmayı mı amaçlıyor? Bilgilendirmeyi mi? Eğlendirmeyi mi? İkna etmeyi mi? Hangisini amaçladığı? Yani şu 5 maddemiz bile bizim için çok önemli. Çünkü bunlardan biri olacak eğer soru gelirse cevabınız. Grafik, tablo ve çizelge ile sunulan bilgileri yorumlar. Çoğunlukla mantık sorularımız, görsel sorularımız grafikle, çizelgeyle, tablolarla yapılabiliyor. Artık grafikleri önceden soru kökünde görüyorduk. Artık seçeneklerde bile görebiliyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla buradan da eleyici sorular bekliyorum. 10 senelik bir Türkçe öğretmeni olarak. Okuduklarında kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını belirler. Yukarıda yazmıştım bazılarını, işte kanıt gösterme, örnekleme, sayısal verilerden yararlanma gibi hangi düşünceyi geliştirme yolunu kullanmış? Tabii ki bir metinde birden fazla olabilir ama ağırlıklı olarak hangisi kullanılmış? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve yazma kazanımı, burada da iki yazma bölümünde iki kazanım var. Bu ikisi de zaten son. En riskli bölümümüz burası. Bununla ilgili de hem yazım kurallarıyla hem de noktalama işaretleriyle alakalı size dersler hazırlıyorum. Yazım ve noktalama çok önemli. Çünkü buradan bir tane yazım, bir tane de noktalama olmak üzere iki soru bekliyorum. Eleyici sorular oluyor. Sadece sizi şu anlamda rahatlatabilirim. Her iki soruda da kurallar bize verilecektir. Yeni nesil sorularda biliyorsunuz doğrudan yazım kuralını ya da doğrudan noktalama işaretinin işlevini sormuyorlar. Ne yapıyorlar? Önce kuralları veriyorlar ve aşağıda bu kuralların uygulanış biçimi ya da doğru uygulanmadığıyla alakalı bizden dönüş bekliyorlar. O yüzden işimiz çok da zor sayılmaz ve son kazanımımız cümlenin ögeleri. Bu da yine birinci dönem konularımızdandı. Gördüğünüz gibi sadece iki dil bilgi kutumuz var. Fiilimsi ve cümlenin ögeleri.
Gönlünüzü ferah tutmanız lazım. İki konudan da gayet iyi durumdayız. Sizleri çok seviyorum. Bol bol soru çözmeye, kitap okumaya devam etmenizi istiyorum. Son olarak çok fazla internette vakit geçirmeyin. Bol bol okuyun. Sizleri seviyorum.